Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, önümde bir adet Multijet ama Fiat'ta değil, Opel Combo'nun üzerinde. Arkadaşlar bununla alakalı, hararetle alakalı sizlere birkaç bilgi vereceğim. Yani bu araç neden hararete kalkıyor vesaire, su sistemiyle e, alakalı benden bayağıdır bilgi istiyorsunuz. Şimdi size anlatacağım olayların hepsi, hemen hemen hepsi, bütün arabalar aynı bu sistemde çalışıyor. Bütün içten yanmalı motorların e, soğutma sistemi bu şekilde. Henüz daha bir değişiklik olmadı. Bazılarında elektrikli devir daim çıkabiliyor. Bunu da anlatacağım zaten, devir daim vesairesini. Hepsini sizlere. Elektrikli devir daim çıkabiliyor. Numune olarak değişiklik çıkıyor ama e, şunu söyleyebilirim ki yüzde yetmiş beş yüzde seksen oranda, yüksek bir oranda bütün motorlarda arkadaşlar bu şekilde su sistemi var. Birazdan anlatacağım. Şimdi benim bu aracımın harareti yüzleri buluyor. Bazen yüzleri de geçti oluyor. Biraz zorladığım için geçiyor. Bunun olayı tamamen farklı. Bunu en sona bırakacağım arkadaşlar anlatmayı ama soğutma sistemini ilk önce sizin kavrayabilmeniz için soğutma sistemiyle başlamak istiyorum. Şimdi burada bir genleşme kabı var. Burada görüyorsunuz iki tane boru var. Bunlardan arkadaşlar buraya su dolduruyoruz. Bunlardan da su geliyor. Altta bir tane var. Bu altta bir tane radyatör var. Ee, bir giriş, bir de alttan çıkış borusu olmak üzere radyatör var. İçinde su barındırıyor. Şurada bir tane termostat var. İçeride bir tane kalorifer radyatörü var. Şurada da bir tane devir daim var. Termostatın üzerinde de suyun kaç derece olduğunu gösteren hararet müşürü var. Ee, şimdi bunun üzerindekini göstermiyorum da bir de radyatörün üzerindeki ısıyı ölçen müşür var. Ona göre fana açtırıyor arkadaşlar. Fana komut veriyor. Bir de fanımız var. Heh, fanı da unutmayalım. Soğutma sistemi bu parçalar soğutma sisteminin parçaları. Peki sistem nasıl çalışıyor? Arkadaşlar marşa bastığınız esnada devir daim su pompalıyor. Su pompalıyor ve şu iki borudan foşur foşur su geliyor. Hatta birinden gelebilir. Kimisinde tektir bu, kimisinde ikidir. Foşur foşur su geliyor. Eğer aracınızın aracı çalıştırdınız, gaz verdiğiniz şekilde bunlardan su gelmiyor ise bir, ya hava vardır ki hava yapan araçlar da olur. Çünkü biz şu anda totalinden bahsediyoruz ama bir üç Multijet'te hava yapma gibi bir lüks yok. Kapağı açıp çalıştırın, havasını alır. Ya hava vardır. İkinci seçenek, devir daim görevini yapmıyordur. Su buraya pompalamıyordur. Bu yüzden araçta bir su dolaşımı olmaz. Su dolaşımı olmadığı için su motorun içinde kaldığından dolayı motorun içindeki su yüz santigrat dereceyi bulur. Radyatörle devir daim edemediği için soğuk su burada kalır. Sıcak su içinde kalır. Hararetiniz çıkar. Ve e, dikkat etmediğiniz takdirde de contayı yakarsınız. Sadece devir daimden. Peki başka neler var?
Şimdi arkadaşlar bu kısmı anlattık. Burada dedik ki bir tane hararet müşürümüz var. Hararet müşürü termostata bağlı. Termostatta arkadaşlar e, bunun aracına göre çe- çeşitli çeşitli değişkenliği var. İşte seksen ikide açanı var, doksan ikide açanı var, doksan sekizde açanı var, yüzde açanı var, yetmiş beşte açanı var. Yazlık, kışlık, işte sonbahar, ilkbahar, bu termostatların çeşidi var ama e, bu motorlarda o yok. Bütün motorlarda o yok ama bazı motorlarda e, benzinli, dizel e, çeşitleri var. Yani termostatın dereceleri var arkadaşlar. Ona göre işte yazlığa geçilir, kışlığa geçilir. Genelde eskilerde var. Yeni motorlarda pek e, böyle bir seçeneğiniz olmuyor. Çünkü bunda termostatı kütükle birlikte değiştiriyorsunuz. Aç kapı olmuyor ama e, bazı araçlarda açıyorsunuz. Sadece termostatın kendiliği vardır. Onu söküyorsunuz, atıyorsunuz, öbürünü takıyorsunuz vesaire. Bunda kütük komple değişiyor hararet müşürü üstünde. Eğer bu termostatınız açmaz ise ve termostat açmayıp motordaki sıcak su buradan radyatörü bulmaz ise yine keza soğuk su motoru dolaşmayacağı için motorunuz yine hararet yapacaktır. Devir daim bir, termostat iki eğer açmazsa arkadaşlar tekrar hararet yapacaktır. Peki her şey güzel. Bu sistem komple güzel çalışıyor. Termostatımız da açıyor vesairemiz de açıyor. Devir daimimiz su basıyor. Başka neler olabilir Kerem Usta? Başka şeylerden bahset. Sadece bunlar mı var? Hayır. Termostatınız açtı. yüz santigrat derece burada. Bu devir daim etti. Geldi yüz santigrat derecede burada. yüz, yüz zaten fokur fokur su kaynıyor. Fan devreye girmez ise, termostatınız kapanmaz ise, sürekli bir yüz santigrat derece döner ise, burada yüz, burada yüz, artık araba yanıyor, patlıyor neredeyse. Fan devreye girip de eğer buradaki suyu soğutmaz ise, radyatördeki suyu soğutmaz ise, yine keza bütün motor sistemindeki su yüz santigrat dereceyi bulacak. Yani kaynayacak, kaynayacak arkadaşlar. Motoru yiyeceksiniz fan açmadığı için. Bu bahsettiklerim var ya, şimdi ben bu e, multijet için bahsediyorum ama dizel arabada conta yakmak kolay değildir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Benzinli arabada anlıktır. Yani eğer bir benzinli araç kullanıyorsanız her an hararet yapabilirsiniz, onu söyleyeyim. Yani bunlar benzinli araba için ölüm noktası diyebilirim, yani öldürebilirsiniz arabayı. Bu yüzden bunlara dikkat edin. Başka, başka, başka anlatmak isterim. Fan açmaz, termostat açmaz, devir daim yapmazsa e, mevzu hararete döner ve conta yakarsınız. He, bir de şundan bahsedeceğim. Geçen de başıma geldi. Şimdi mesela arabamızda su kaçağı var. Biliyorsunuz ya, bize karbonat, marbonat, toz moz bilmem ne böyle bir şeyler çıkartmışlar. Alıyoruz bunu, atıyoruz. Su kaçağı kesiliyor. Oo, çiçek. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey değiştirmiyor. Maliyet de yok. on beş lira koyuyorsun. Hop bitti. Arkadaşlar Belki bu araçlar için olabilir, tamam mı? iki bin yedi iki bin beş araçlar için olabilir ama yeni kasa araçlar için böyle iki bin on iki, iki bin on bir, işte iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç araçlar için arkadaş kalorifer peteği çok ince. Su kanalcıkları var ya, çok ince, kılcal kaçaklar, yani kılcal yerler oluyor su kanallarının geçtiği yerler. O yüzden bunu dolduruyorsunuz. Sonra ben burada arıza arıyorum. Acaba ne-, neden boru şişiriyor? Acaba nereden su geçmiyor? Yağ soğutucusu mu tıkandı? Kalorifer peteği mi tıkandı? Bu sefer başlıyoruz bunu aramaya. Acaba nereden? Acaba nereden? Eğer su kaçağınız varsa lütfen rica ediyorum. Kaçak tıkayıcı atmayın. O kaçak neredeyse onu giderin. Yani buradaysa giderin, buradaysa giderin. Çünkü siz o kaçak tıkayıcısını attıktan sonra başınıza öyle sıkıntılar çıkabilir ki belki bin liradan iki bin liradan kaçıyorsunuz. Motor eğer susuz çalışırsa veya su almazsa bir yerde, o zaman motor komple artık iki bin liraya alıp koyar mısınız motoru bilmiyorum. Ya da üç bin liraya alır koyar mısınız motoru bilmiyorum. Ya da sattınız sattınız adama vebal. Bunu da anlatalım. Bunun da bilgisini verelim. Bunu da kullanmayın. Şimdi, e, gelelim bu araçta. Bu araçta ne var? Şimdi bir aracın hararet yapıp yapmadığını dediğimiz gibi devir daimden, işte termostattan, fandan, radyatörün tıkayıcı olup olmadığından vesaire bunların hepsine baktınız. Ama hala bunlar çalışıyor dört dörtlük. İşte termostat açıyor, su geçiyor, devir daim var, kalorifer ısıtıyor vesaire. Bunların hepsi dört dörtlük ama aracınızda yine hararet çıkması var. Nasıl çıkma var? Normal kullanımda herhangi bir problem yok. Bakın normal rolantide basmadığınız sürece herhangi bir problem yok. Ama bir rampaya vurduğunuzda, motoru zorladığınızda, özellikle doksan dereceyi bulduğunda hararetiniz yükseliyor ve arabayı saldığınızda arkadaşlar hararetiniz düşüyor ise, tüm sisteminiz kontrol edilmiş, sorunsuz çalışıyor ise motorun içerisinde silindir kapağı ama blokta çatlak olma ihtimali yüksek. Tabii önce E G R'yi de kontrol edin, fakat E G R'niz patlaksa beyaz duman atar. Bunda öyle bir belirti yok. Bunda sadece hararet yukarı çıkıyor ve aşırı derecede hortum şişiriyor arkadaşlar. Yani rampaya çıktınız, bitirdiniz, aşağı inin. Şu hortumu bir şöyle elinizle bir yoklayın arkadaşlar. Ve aynı zamanda kapağı bir açın. Ee, ne kadar bir basınç var ona bir bakın. Çok sıcak olabilir, dikkat edin. Patlatmayın. Daha doğrusu borudan bakmanız daha ma-, sizin için ehemmiyetli olur. Çünkü patlarsa yanarsınız. Neyse, kekeliye kekeliye bir şeyleri anlatmaya çalıştım. Bu aracımda da o var. Ne olacak ne bitecek bilmiyorum. Ben dedim ki bu motorun şanzımanında da problem var zaten. Çekişte biraz düşük. Biraz daha toparladım. Ee, daha düşüktü. Şu an gene asfalt yırtıyor. Pati falan çekiyor ikinci viteste. Güzel gidiyor. Ee, ama dediğim gibi hortum şişirme var. Tüm sistem çalışıyor. Aklıma gelen e, bunların içindeki yani silindir kapağının ya çatlak olması ya da bloğun çatlak olması. Buna da bakacağız. Eğer hararet sorunu yaşıyorsanız anlattığım sistemi kontrol ettikten sonra E, silindir kapak çatlamasına vesairesine gidin. Bu arabada da ben baktım hani öyle toza benzer bir işte ilaç katkısı vesaire o tür bir şey yok. Yine de bakacağım. Böyle hani motoru indireceğim diye düşünüyorum ama yine böyle ben bir incelemelerimi, kendi incelemelerimi yapacağım. Ondan sonra neticeye varacağım. Ondan sonra müşteriye haber vereceğim. Direkt hani motoru yerinden almıyoruz. Önce kendi gözlemlemelerimizi yapıyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi bu motorda da yeni yapılmış deniyor. Ama üç bin kilometre mi iki bin kilometre mi ne bir litrede yağ eksiltiyor. Şanzımanda da sorun var. Aslında motor beni aç diyor. E bakalım ya, bir kendi istişaremizi yapacağız. Müşterimize bilgimizi vereceğiz. Bu işler böyle yürüyor arkadaşlar. Öyle geldiniz o işte baktım kardeş burası mazot kaçırıyor, motor inecek. Öyle olmuyor. Yani en azından bizde öyle olmuyor. Ee, ve şöyle söyleyeyim, bu motor gerçekten ölümsüz bir motor. Yani harbiden iyi bir motor. Bakıldığında, zincir ses yaptığında, değiştiğinde iticiler patlar. Bunlar olur. Kilometreyle yapıyor bu araba. Bunlar olur. Yağ kullanıyorsunuz vesaire. Bu turbosu ötüyor, değiştir. Bunlar olur şeyler. Çünkü bunlar kilometre yapan malzemeler. Yani dönen parçalar. İster istemez siz bu aracı kullandıkça bunlar bozulacak. Yatan arabada bile bozuluyor. Ama bunlara baktıkça, değiştirdikçe bu motorlar gerçekten çok güzel e, motorlar. Yani kolay ölmeyecek motorlar. Hatta ben bunun E, sekman kanalının o kadar çizik olduğu halde hala çalışanını, gidenini biliyorum. E, geçenlerde bir arkadaşımız motor hasarlı araç almaya gidiyor bir servise. Servis diyor ki on beş yirmi bin lira masrafı var. Halbuki araba turbo kesmiş. Turbo kesmiş, ufaktan bir ambele olayına kalkmış. Egzoz kısmı dolmuş. Marşa basıyorsun, egzozdan duman çıkmıyor. Boğuluyor belli. E, adam bunu tabii ki de motor alacağım niyetine gidiyor, parayı veriyor, geliyor dükkana bir inceliyor ki abi motor turbo kesmiş. Turboyu bir söküyor, egzozun içini boşaltıyor, temizliyor, marşa basıyor, araba çalışıyor. Böyle şeyler var. Lütfen gözlemlerimizi iyi yapalım. En azından e, işi iyi bilene bırakalım. Bu ben olurum veya bir başkası olur. Benim sevmediğim arabalar var mı? Var. Ben Alfa Romeo'dan nefret ediyorum. Yani Alfa Romeo geldi mi hiç bakasım gelmiyor. Yalan yok. Ee, yani ben o arabayı yapamıyorum. Aynısı mı? Aynısı ama o arabayı hani beceremiyorum. Bir de Japon arabalarından birkaç tanesi böyle motoru ters olan vesaire. Yani anladığım araç ya da üzerinde tecrübe edindiğim araç beni daha çok mutlu eden araç. Multijet motorları da beni mutlu ediyor ama kişiler kullanımında biraz üzülebiliyor. Bu arada bu Euro dört, Euro dört, Euro beş mevzusunu da bize anlat usta demişsiniz. Arkadaşlar partikül filtresi yoksa, e, turbosunda wastegate yoksa, elektronik vana N yetmiş beş yoksa bu zaten Euro dört. Hangisi alınır derseniz bence Euro dört alınır. Yenileri çıktı ama enjektöre en ufak bir pislik gitti mi enjektör cort. Değiştirmek zorunda kalıyorsunuz bunların Euro beşlerini. O yüzden ben size Euro beşi, hani Euro dört biraz daha iyi. Piyasaya bakarak e, konuşuyorum.
Euro beş kullanıcıları da zaten kendileri yorumlara yazarlar. Güzel. Yani güzel bir motor. Euro beşi, üçü vesaire. Ben sadece yaşadığım olayları size anlatmak istedim. Bunları paylaşmak istedim. Eksik kaldığım veya benden istediğiniz başka bir şey varsa mutlaka yazın arkadaşlar. Bu arada beni çok düşünüyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Hem video çekiyorsun hem çalışıyorsun. Hasta olacaksın. Bu kadar çalışma. Abi seviyorum. Ben sizinle iletişim kurmayı seviyorum. Bakma yorumlara bakamıyorum yoğunluktan. Ama videoyu çekiyorum, montajlıyorum. Bunu birileri izleyecek biliyorum. Birilerini kurtaracağım. Birilerinin belki cebinden fazla para çıkmayacak. Belki kendileri bir şeyleri tespit edip de gidip şunu işte şu şöyle olacak, bu böyle olacak deyip kendini kurtaracak. Ee, bunların ya bu abilerimizin, bu kardeşlerimizin Allah rızası olsun yani demesi beni zaten abi yüceltiyor. Geri kalanı benim için önemli değil. Umarım faydalı bir video olmuştur. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.